Hakan Fidan için iki şey olabilir. Birincisi Dışişleri Bakanı olur. Hakan Fidan geçmişte Ahmet Davutoğlu döneminde milletvekili istifa etmişti, milletvekili aday olmuştu. O aday olduğu dönemde de hayali Dışişleri Bakanı olmaktı.
Erdoğan'ın bilgisi dışında.
İşte bilgisi dışında içinde bir sürü şey söylendi.
Hayır, şeyi hatırlatalım.
Sonra Umre'de barıştılar falan.
Ahmet Davutoğlu e, istifa etti.
Bunun şeyiydi, evet.
Milletvekili adayı yaptı. E, Cumhurbaşkanı döndü dedi ki önemli bir kurumun başındaki kişiyi sıradan bir milletvekili yapılmasını ben doğru bulmuyorum dedi.
Evet.
Yani mütevazı bir çıkış yaptı. Olur mu böyle şey falan demedi yani.
Erdoğan'ın anlamı oydu aslında da öyle söyledi.
Tabii. Hakan Fidan da istifa etti.
O gün Hakan Fidan'ın en büyük hayali Dışişleri Bakanı olmaktı. Bütün siyasi kariyerinde başından beri öyledir. Ee, ve tabii biraz özel bir Dışişleri Bakanı. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı olursa MİT ona bağlanır.
Peki şimdi seçim bitti.
Tamam.
Bütün özellikle ikinci turdaki o korku imparatoru gelirse dolar otuz lira olacak.
Evet.
Gelirse, daha doğrusu kalırsa.
Hı hı.
Kalırsa işte ekmek on lira olacak.
Hı hı.
Daha vahim, daha böyle ürkütücü olanı kalırsa sokakta genç kızlarımız artık dolaşamayacak.
Ya.
on üç milyon Suriyeli daha gelecek.
Sahneden şarkı bile söyleyemeyeceğiz dediler.
Evet dediler. Ama çok şey dediler. Mesela bedava evler.
Hmm.
Ama depremdeki depremzedelere hakaretler havada uçuştu.
Bir suyu haram ediyoruz dediler.
Bravo. İki, e, mesela e, yine sosyal medyada işte biz zenginiz, bizim paramız var, biz Kadıköy'de oturuyoruz.
Hmm.
E, işte hakkımız size helal değil gibi.
Oğlum o zaman madem başımıza bela niye oldunuz?
<laughs> Niye?
Şimdi olay şu. Ee, bir Erdoğan nefretiyle bürünmüşlerdi. Çok uzun yıllardır, yirmi yıldır seçmen yetiştiriyorlar kendilerini. Şu ikinci turda ve birinci turda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yapılan saldırı seçmeni, o güruhu yirmi yıldır yetiştiriyorlar. yirmi yıldır nefret ve kinle besliyorlar. Temelde çoğunluğu Türkiye'den nefret ediyor. Bambaşka bir dünya hayal ediyorlar. Ve nefret ediyorlar Erdoğan'dan, Türkiye'den. Burada ana fikir şuydu. Bunlar işte Erdoğan gelirse e, dolar otuz lira olur, elli lira olur. Bak olabilir ha. Yani Erdoğan devam ederse diye. Şu anda piyasa acayip dalgalanıyor. Dalgalanmaya da devam edecek. Yarın ne olacağı belli değil.
Dolar otuz lira oldu mu?
Ben yok otuz olmadı, yirmi yetmişti şu anda.
<laughs> Hayır.
Ben, ben sana ama çok net söyleyeyim. Dolar borcu olanlara Allah sabır versin. Ben hesaplıyorum şimdi üç bin dolar büyük para. Şimdi bak burada ana fikir şu. Erdoğan'ın şu anda Cuma günü bir bakan şey açıklayacak, kabine açıklayacak.
Hah, oraya geliyor.
Onun öncesinde, kabineden önce, heh, kabineden önce bir şey sor.
Hani sen dedin ya bak, sen dedin ya Erdoğan, Erdoğan dedin ki o yolu biliyor, peşinden gidiyor.
Gidin peşinden.
Şimdi O peşinden gidecek hani bir e, tek başına herhalde Türkiye'yi işte e, malum Zevat'ın söylediği gibi her şey ben, her şey ben değil mi? Bir ekibi olacak.
Tabii canım.
Bir kadrosu, bir bakanlar kurulu olacak.
Dünyada en çok istişare eden adam Erdoğan'a.
Şimdi en iyi tanıyan Erdoğan'la en iyi Erdoğan'ı en iyi tanıyan diyaloğu olan Erem Şentürk söylüyor.
Estağfurullah, bir diyaloğum yok ama tanıyorum.
Ki hayır şey söylüyor, şu açıdan söylüyorum.
Hı.
Yani e, istişare e, noktası.
Evet. Çok istişare eden adam. Bak çok çok. Burada acayip yanılıyorlar. Şu bizim şeyin.
Evet, şimdi e, gelelim abi. Bakanlar Kurulu'na gelelim.
Tamam.
Şimdi e, önce bir e, mesela Fuat Oktay yeni milletvekili olduğunu ayrıca konuşacağız. Sırayla gidelim.
Tamam.
Bir, Bekir Bozdağ yeniden Adalet Bakanı olacak mı? Olmayacaksa kim gelecek?
Ee, Bekir Bozdağ teknik olarak milletvekili olduğu için artık Adalet Bakanı olma ihtimali çok düşük. Olabilir mi? Erdoğan bırakabilir mi? Bırakabilir. Ama bitti yani. Hani çünkü milletvekili oldular.
Hı hı.
Başka bir siyaset planlanıyor şu anda. Bekir Bozdağ'ın bundan sonra devlete, millete hizmeti başka bir alanda, başka bir tecrübeyle, başka bir yönde olacak. Ee, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ değil gibi geliyor bana.
Olmayacak.
Ee, öyle geliyor. Yani en fazla bir iki bakanın dışında bütün bakanların değişeceğini düşünüyorum ben.
Sırayla gideceğiz.
Evet.
Şimdi kim gelir Adalet Bakanlığı'na? İsim
İçeriden, içeriden birisi, Cumhurbaşkanı Erdoğan bak hep iki tekniği vardır bir bakan getirirken. Ya aşağıdan birini yükseltir. Yani Enerji Bakanlığı'nda Fatih Bey'i yükselttiği gibi aşağıdan bakanlığın içinde de yükseltir. Ya da Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda Murat Kurum'u.
Mustafa Varank örneğinde olduğu gibi.
Yani alttan birini getirir koyar. Yani o bakanlıktadır. Fatih Bey daha önce Enerji Bakanlığı'ndaydı. Aldı onu bakan yaptı.
Hı hı.
Şimdi onun tecrübesinden başka türlü faydalanacak. Şimdi yine bakanlığı yukarıdan birini getirecek. Şu anda mesela konuştuğumuz bakanlık kim? Hangi bakanlığı soruyoruz? Adalet, Adalet Bakanlığı.
Şey, Adalet.
Yüksek ihtimalle Adalet Bakanlığı'nın içinden gelir ya da gerçekten parlak bir isimdir adaletteki mücadele konusunda. İddia tarafında da e, iddiası olan biri gelir. Yani kökeni savcı olan, e, Ankara'da şu anda yani hani akla en yakın isim bu anlattığıma tarif en yakın İrfan Fidan geliyor ama İrfan Fidan illa İrfan Fidan olacak gibi diye söylemiyorum. O klasmanda yani iddia tarafından
İrfan Fidan'ın e, o şeyde var mı? Şansı var mı?
var.
İhtimali var mı?
Var, var. Onun da var. Başka bir sürü insanın da var ismi.
Hmm.
Şey bile gelebilir benim baktığımda. İrfan Fidan olabilir ya da Meclis Başkanı olabilir. Mustafa Şentop da gelebilir. Mustafa Şentop Cumhurbaşkanı Yardımcısı da olabilir. Meclis Başkanı da olabilir. Ama Adalet Bakanlığı da gelebilir.
E, ben Mustafa Şentop'u Adalet Bakanlığı'na daha çok yakın görüyorum.
Hepsi olabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan ya içeriden yükseltir ya dışarıdan bir uzman alır.
Evet. Derya Yanık, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı.
Kimin olacağı belli değil ama Derya Yanık da milletvekili olduğu için Osmaniye milletvekili artık. Öyle bir bakan yok şu anda.
Bugün son kabine toplantısı.
Evet.
Veda kabinesi yapıyorlar bugün.
Evet. Vedat Bilgin çok iyi işler yaptı. Yani e, asgari ücret, işte memur maaşları vesaire, özellikle asgari diyalog konusunda iyiydi diye düşünüyorum ben.
Tanımıyorum kendisini.
Tanımıyor musun? Hasbinallah benim.
Evet, hiç tanımıyorum.
Vedat Hoca iyi bir adam.
İyi, ben kötü de demedim, iyi de demedim.
İyi bir gazeteci.
Sadece tanımıyorum.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı kim olur? Ya da Vedat Hoca olur mu?
İçeriden biri gelir gene.
Vedat Hoca niye?
Bir bakanın başka bir bakanlığa geçme ihtimalini çok zayıf görüyorum. İmkansız demiyorum. Ama bu bakanlıktan aldım, şimdi de bu bakanlığa koyuyorum ihtimalini çok zayıf görüyorum.
Peki, kritik bir isim.
Kim?
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum.
Ya içeriden biri gelecektir. Kendisi zamanında nasıl emlak konuttayken aynı bakanlığın bir üst düzey bürokratıydı ve bakan oldu. Yine aynı şekilde onun yerine başka biri gelebilir. Bu birinci ihtimal. İkinci daha düşük ihtimal bakanlıkta kalabilir. Ee, AK Parti'nin yerinde olsaydım bırakırdım. Neden? Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda bırakırdım onu. Eğer İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak düşünüyorlarsa.
Tabii Murat Kurum'un ismi orada da geçiyor.
Da geçiyor. Şimdi eğer orada adı geçiyorsa onu bakanlıkta bırakırsın. Yani siyaset yapıyorum ben şu anda.
Hı hı.
Uyduruyorum yani. Tamamen kendi şeyim. Onu orada bakanlıkta bırakırsın. Bu önümüzdeki sekiz ay boyunca bütün meselesini, mesaisini İstanbul'a harcar. İstanbul için çok büyük projeler hazırlar. İstanbul'un kira, kentsel dönüşüm gibi kronik problemleri var. Bu problemlerle ilgili büyük işler hazırlar ve o büyük işleri hazırlayan adam belediye başkanı olarak bakanken hazırladığı projelere devam etmek üzere gelir. Burada çok büyük bir avantaj olur. Hem algı yönetiminde de bakanlıktan belediye başkanlığı adayı olunca daha yüksek bir yerden gelmiş olur. Şimdi milletvekilinden belediye başkanlığı adaylığı biraz şey olur. Siyaseten eksik kalır.
Düşük profil.
Düşük profile dön. Ah şimdi bakan şu anda. Öyle bir marka kimlik varken, bakanlık gibi marka kimlik varken bunu kullanıp belediye başkanlığına aday etmek şahane fikir siyasi iletişim açısından. Belki böyle bir şey yapabilirler. Ee, böyle bir şey yapmak adına bir yedi sekiz ay dokuz ay bakanlığa devam edebilir. Ya da yerine direkt birisi gelir, şu anda milletvekili kalır. Zaten hiç belki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı bile olmayacaktır.
TOKİ Başkanı Ömer Bulut'un adı geçiyor. Çevre, evet.
Bakanlıkta mı? Tam çok normal. Yani çok Erdoğan tarzı.
Çevre ve Şehircilik Bakanı.
Mümkün bu. Çünkü biliyor, içeriden getirir yani.
Ya şeyde Ömer Bulut da öyle sıradan bir adam değil, çok çalışkan birisi.
Tamam.
Böyle ben bildiğim, tanıdığım için söylüyorum.
Hı hı.
Gecesi gündüzü olmayan birisi.
Tamam. Yani o kadar yakışır ki AK Parti'ye bu hareket. Çünkü çok Erdoğan stili. Erdoğan'ın hep aynıdır yani. Yıllardır aynı şeyi yapıyor. Ya içeriden yükseltiyor ya dışarıdan uzman atıyor.
Ee, burada biraz seni e, şey görüyorum yani AK Parti'nin yerinde olsam falan böyle çok kendini biraz mesafe koymuş gibi görüyorum seni.
Ama doğal mesafe. Nereden bileyim? İçeride değilim ki. AK Parti'nin yöneticisi değilim, bir şey değilim. M Y K'da değilim.
Hayır yani eskiden diyordun ki tas, e, şey yapayım, tavsiye ediyordum, bilmem ne yapayım, şimdi böyle Ya ben olsam, yani ben olsam falan yapıyor.
Ama fikir yani ben yok kendi fikrimi söylüyordum ben eskiden.
Eskiden öyle demiyordun ama.
Şey e, görüş bildiriyordum. Şimdi kendi bu tamamen şahsi analizim yani. Olabilir olmayabilir. Rezil olmak var. İnsanlar izliyorlar. Söylediğin çıkmaz etmez. Tabii.
Temkinli davranıyorsun.
Tabii ki. Niye utanayım?
Helal olsun.
Niye utanayım insanlara karşı?
Helal olsun.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Mevlüt Çavuşoğlu Dışişleri Bakanı.
Artık değil.
Net.
Tabii ki canım.
Kim?
Milletvekili yani.
Tamam, kim olur? dört beş isim konuşuluyor. İbrahim Kalın konuşuluyor.
Olabilir.
Ee, Hakan Fidan'ın e, ismi geçiyor.
Olabilir.
Ee, içeriden de konuşuluyor.
Hmm.
Ama en çok konuşulan İbrahim Kalın'la Hakan Fidan.
İbrahim Kalın ismini değerlendirelim mesela hemen. Zaten başından beri bütün uluslararası toplantılarda olan, kendi müstakilen de bir uluslararası ilişkiler kurmuş olan, bazı krizli durumlarda işte Rusya-Türkiye ilişkisi, Amerika-Türkiye ilişkisinde şahsen Cumhurbaşkanı adına müdahale eden, konuşan, eden, projeler geliştiren, dış, dış ilişkilerde varlık göstermiş birisi. Devletteki devamlılık etkili de bir isim, tanıdık da bir isim, bilindik de bir isim.
Ve etkili.
Şimdi İbrahim Kalın gibi bir isim oraya geldiğinde devlette devamlılık esasında hiçbir zarar gelmez.
Hı hı.
Devletin bütün dış politika bakışı olduğu gibi harfiyen devam eder yani. Sadece faaliyet yöntemleri değişir, insan değiştiği için doğal olarak. İbrahim Kalın bu anlamda yakışabilir. Ee, Hakan Fidan olabilir mi? Evet, olabilir. Hakan Fidan için iki şey olabilir. Birincisi Dışişleri Bakanı olur. Hakan Fidan geçmişte Ahmet Davutoğlu döneminde milletvekili istifa etmişti, milletvekili adayı olmuştu. O aday olduğu dönemde de hayali Dışişleri Bakanı olmaktı.
Erdoğan'ın bilgisi dışında.
İşte bilgisi dışında içinde bir sürü şey söylendi.
Hayır, şeyi hatırlatalım.
Sonra Umre'de barıştılar falan.
Ahmet Davutoğlu e, istifa etti.
Bunun şeyiydi, evet.
Milletvekili adayı yaptı. E, Cumhurbaşkanı döndü, dedi ki önemli bir kurumun başındaki kişiyi sıradan bir milletvekili yapılmasını ben doğru bulmuyorum dedi.
Evet.
Yani mütevazı bir çıkış yaptı. Olur mu böyle şey falan demedi yani.
Erdoğan. Anın anlamı oydu aslında da öyle söyledi.
Tabii. Hakan Fidan da istifa etti.
O gün Hakan Fidan'ın en büyük hayali Dışişleri Bakanı olmaktı. Bütün siyasi kariyerinde başından beri öyledir. Ee, ve tabii biraz özel bir Dışişleri Bakanı. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı olursa MİT ona bağlanır. Amerikan modeli gibi.
Çok başarılı, çok kaliteli bir adam.
Ya elbette Türkiye'nin en üst düzey, en önemli büyük kritik hizmetleri vermiş büyük bir bürokratından bahsediyorsun yani. Şimdi
Yani o senin dediğin MİT'i kendine bağlı bir Amerika'da var değil mi örneğin?
evet evet evet. Ya bu mümkün mü böyle bir şey? Mümkün. Kanuni mi? Kanuni. Bunun zemini var mı? Var. Dünyada uygulaması var mı? Var. Pratiği var mı? Var. Yani İngiltere'de Dışişleri Bakanlığı'nın M I altı, M I beş alanı ayrıldığında, yani dış istihbarat, iç istihbarat alanı ayrıldığında da orada da benzer e, örnek alınabilecek şey var. Bu mümkün, imkansız bir şey değil yani. Mümkün olabilir. E, tartışma çıkartır mı? Yok. Ne tartışma çıkartacak yani? Hani zaten Dışişleri Bakanlığı MİT'siz hareket edemez.
Yani MİT olmadan ihracat da olmuyor şu anda. Ben size söyleyeyim.
Yurt dışındaki operasyonlar.
Abi şöyle, MİT deyince aklımıza hep şey geliyor bizim. P K K avlamak, FETÖ'cü avlamak var ya, paketliyorlar getiriyor.
Hı hı.
Allah razı olsun, elleri dert görmesin. Şahane bir iş yapıyorlar. Bu başka bir şey. Ama MİT'in bu küçük işi. MİT'in yaptığı büyük iş bu ülkenin ihracatının dengede tutulması, bu ülkenin dış ilişkilerinin dengede tutulması.
Her şeyler.
Ve sen bir sürü ticaret dengende bile MİT'ten yardım alıyorsun yani. Çok büyük çaplı meselelerde. Ticari istihbarat, askeri istihbaratın önünde şu anda ülkeler için. Çok daha kıymetli, çok daha önemli bir şey. Şimdi dolayısıyla e, bunu kendine bağlar mı bu şekilde yapar mı bilmiyorum ama Dışişleri Bakanı iken olabilir. Ya da ikinci başka bir pozisyonda Hakan Fidan'ı şeyde görebiliriz. Ulusal polit- güvenlik politikalarından sorumlu e, Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak görebiliriz. O zaman da MİT ona bağlı olur ve bütün ulusal güvenlik politikalarından sorumlu olur. Sadece artık MİT değil, diğer güvenlik bürokrasisinin diğer meseleleri de artık onunla ilgili olur. O çapta, o şeyde bir ismi, evet bunları yapabilir mi?
İhtimal var mı?
Yap- var, niye olmasın?
Yani bir, bu konuda bir duyum var mı? İşte Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı vesaire böyle bir duyum var mı?
Duyum yok, ihtimal. Duyum değil, ihtimal diyorum. Ben kendi ihtimalleri söylüyorum.
İhtimal.